Kameramız güzel. Sesim gidiyordur umarım. Tamam. Herkese selamlar arkadaşlar. Kamera güzel değil. Heh. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çekilişimiz olacak. İlk bugün çekilişimizi başlatacağız. Bugün saat kaçtan itibaren başlatalım söyleyeyim mi? Açılmıyor lan. Dur dur dur, saat nerede? Bugün şimdi şu an saat 2.30-3 vardır ben bu videoyu çekiyorum. Bugün saat 5 ve 6 gibi çekilişimizi başlatacağım internet sitesinden. Arkadaşlar çekilişimizde neler vereceğim onları söyleyeceğim sizlere. Tek bir çekilişte bence bir tane bir şey eşya verelim. Ekipman çekilişimiz olacak. Tek bir çekilişte yarın bu çekilişin kazananlarını açıklayacağım. Kazananını. Ama tabii ki yazarsanız, yoksa çekiliş boşa gider. Yorumlara yazın arkadaşlar isminizi. Ben yorumları açık tutmayı deneyeceğim ama kapanabilir. Ne yapacağız o zaman? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama. Ha, bu arada Instagram'dan yazabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'ımı şuraya koyuyorum. Instagram'dan özelden bana yazın çekilişin şeylerini. Zaten Instagram'da yeni Instagram'ımızı açtık. Fazla takipçim yok. Takip ederseniz mutlu olurum. Öncelikle arkadaşlar şu an yanımda bayağı bir ekipman var. Ya bu arada arkadaşlar kulaklıkla videolar gelmiyordu. Kulaklığımız burada sapsağlam. Bunu çekilişte vermeyeceğim tabii ki. Benim tek kulaklığım bu. İki tane olsaydı bir tanesini verelim. Şimdi arkadaşlar hangisini versem diyorum. İsimlerini de söylemeyeceğim. 2-3 ekipmanımız var. Söylesem mi sizlere? 3 ekipmanımız var arkadaşlar. 1 kaç yapıyor? 3 ya da 4 falan işte. Bilmiyorum, onu da sayarsak 4. Şimdi bu videoda bugün bu çekilişi başlatacağız. Yarın bunun sonucunu açıklayacağım. Sonraki gün ve ondan sonraki gün bir sonraki çekilişi yaparız. Arkadaşlar şimdi bugünkü çekilişimizde ne verelim? Bende de arkadaşlar bu arada bazı eşyalar ikinci el, bazıları sıfır bu arada. Evden fazla da olan eşyalar kullanışlı eşyalardan da var çekilişimizde. Evde olmadan sıfır alınmış eşyalarımız da var. 3-4 tane eşyamız var öyle güzel. İlk hangisini çekilişte verelim? Söylüyorum ismini o zaman. Kılıf. Aynen, ilk kılıfı verelim. Arkadaşlar öyle benden telefon, tablet beklemeyin. Çünkü benim yani telefonum var. Tabletim falan yani fazladan yok. Çünkü siz kanala abone olmuyorsunuz. Bana para gelmiyor. Bana para gelmeyince ben tableti nereden alıp size çekilişte vereyim? Ben de kendi bütçeme ait uygun fiyatlı şeyler satacağım. Arkadaşlar neler var?
4 adet kılıfımız var arkadaşlar. Mesela ikinci el dediğim benim eski telefonum Samsung Galaxy 2017 model A3 kılıfı. Ondan sonra iPhone 6 Plus değil, normal iPhone 6 kılıfı var. Bu sıfır bu arada. Ondan sonra iki tane sıfır yepyeni Huawei P20 Lite kılıfımız var. Şu şekil. Bu arada bunun yüzüğü de var şu şekilde. Koyup izleyebiliyorsunuz. Kameraya yaklaştırayım. Şu şekil. İki tane de Huawei P20 Lite kılıfımız var. Toplamda şöyle oluyor. Totalde şu şekilde dörder kılıfımız var. İlk çekilişimiz bunlardan olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada bu videodan sonra 40 abone olursak bir de PUBG Mobile'de 180 UC çekilişimiz olacak. Onu da unutmayın. Şöyle yapıyorum. Bunlar arkadaşlar 4 adet kılıf. Bir sonraki videolarda da neler çekilişe vereceğimi söylemeyeceğim. Toplam 4 çekilişimiz olacak. O videoları kaçırmamak istiyorsanız like atıp kanala abone olun. Ben şuraya bir şeyleri yazacağım arkadaşlar. Şuraya 1, 2, 3, 4, 5 diye. Şuradaki yazıları okuyup çekilişimize katılmış olacaksınız. Şurada yazılar çıkacak. Görüşmek dileğiyle o zaman arkadaşlar. Bir isteğiniz varsa yani ne çekilişe verebilirim? Küçük ama öyle yani telefon. Hop. Az önceki video çöp, yanlışlıkla kapattım. Devam edelim. Ha, öyle iPhone 12 çekilişi falan değil de yani. Nasıl diyeyim? Yani yine bunlar gibi şarj makinesi olabilir. Şarj kablosu falan olabilir mesela. Mesela neler neler. Defter kalem falan yani ben elimden gelen hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kanala abone olursanız, like atıp izleme gelirse videolara tabii ki o zaman yüksek 100 liralı 100 kulaklık çekilişlerimiz falan olabilir. Neyse, bu videoları kaçırmamak istiyorsanız çekilişleri yazdığım o solda yazdığım şeyleri yaparak çekilişimize katılmış olursunuz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.